Belli seviyede, evet, belli değil mi zaten? Bana neden inanmıyorsunuz? Ben niye kendimi size açıklayıp inandıramıyorum? Ben niye size gerekli açıklamayı yapamıyorum? Benim niye söylediğim hiçbir şey yapmıyorsunuz? Dinlemiyorsunuz veya önemsemiyorsunuz. Ben size diyorum ki. Gerçi o da önemsemiyor zaten. Yani şaka işte, o kadar. Konu bitti, kapandı. Eğlendik. Hani şunu gördüm çünkü geçen. Yine gördüm geçen, yine gördüm. Geçen bunu gördüm.
Güldük, eğlendik, bitti. Güldük, eğlendik, bitti.
Güldük, eğlendik, bitti, o kadar. Yani. Ya bu yani. Başka ne bilmiyorum. Birkaç kez sesini duymak istedim belki. Çete niye üzgün emojisi spamleniyor? Ben üzgün falan değilim. Çünkü ben kimseyi sevemiyorum. Ben birini sevebilecek bir insan değilim. Ben herhangi bir insanı sevebilecek bir insan değilim. Benden değer beklemeyin. Sizi severim. Ama bir kadını sevemem. Benim asla hayatımda bir insan olmayacak. Ben belki sevilmeyi hak etmeyen bir insanım. Ben belki kötü bir insanım, bilmiyorum. Yani aşık olamayacağım demek istiyorum. Ben hiçbir zaman aşık olamayacağım. Sevilmeyi mi hak etmiyorum? Yoksa. Yönelimim kadınlara doğru zaten. Ondan bahsetmiyorum. Asla aşık olamam ben diyorum. Sus yeter. AQ kapat yeni seviyorsun işte. <laughs> Ben niye sizi inandıramıyorum? Sevme sadece. Yani tek şey bu, sevme. Sevme yani. Kendini sev sadece. Kimseyi sevmeyin arkadaşlar. Kendinizi sevin sadece. O şekilde mutlu olabilirsiniz. Çünkü birini severseniz evet sizi mutlu eder. Ama gittikten sonra sizi üzer. Çünkü onun verdiği sevgiye alışırsınız. Ama kendinizi severseniz her zaman kendi yanınızda olacağınız için hiçbir zaman üzülmezsiniz. Sadece kendinizi sevin.